Aşk Cenneti. Sanmayın ki ölümsüz sevdalar tarihte kaldı. Bir meçhul delikanlının yüreğine sığmayan sevdası bir yazara anlatılsa roman olur hayatı. Bir şaire anlatılsa şiire dönüşür ölümsüz aşkı. İşte böylesine etkili, sıra dışı bir sevda yaşandı. Bunu sadece Allah bildiği için romanlar yazılmadı. Ama bundan daha etkili olanı yapılmıştı. Yüce Allah bu aşkı kaderlerine yazmıştı. Öyle birkaç günlük bir heves değil, hiç kimsenin silemeyeceği bir alın yazısıydı. Allah bana nasip etti böyle bir aşkı yazmamı. Kelimeler kifayetsiz kalsa da anlatmaya, bu aşkı yine de yazacağım sayfaya sığdığı kadarını. Oldukça duygusal ve şair ruhlu bir genç vardı. Şimdiye kadar hiç aşık olmamıştı. Aşkı sadece okuduğu romanlardan biliyordu. Şimdiki birçok yapmacık aşkların durağı, kafeler, diskolar ve buna benzer gece hayatları. Belki de sebep buydu aşk ile tanışmaması. Çünkü bu tür yerler değildi delikanlının mekanı. Kültüründen kopmamış, taşralı bir delikanlıydı. Süslü püslü yapmacık bir dünyadan değil, harbi yani kendi dünyasından gelecek bir aşka açıktı yıpranmış gönül kapısı. Ve lise sonda başladı aşk macerası. Son dersin zili çaldı, okul dağılıyordu. Öğrenciler bir o yana bir bu yana koşuyordu. Herkes kendine sığınacak bir yer arıyordu. Bu değişikliği yapan yağmurla başladı bu aşkın doğuşu. Genç delikanlı da kendine sığınacak bir yer aradı. Kırık dökük bir çatının altına sığındı. Bu çatının altında biri daha vardı. Delikanlı yanındakini görünce gözlerine inanamadı. Tel tel sarı saçları omuzlarından beline kadar sarkmış, masallarda anlatılan peri kızlar kadar güzel bir kız. Ya da yağmurla beraber yeryüzüne inmiş bir melekti bu.
Güzel kızın saçları rüzgarda savruluyordu. Delikanlı o rüzgara çok şey borçluydu. Savrulan saçları delikanlının yüzüne vurdukça sanki o rüzgar bir cennet bağışlarcasına delikanlı varlığını unutmuş gibi dünyada cenneti izliyordu. Açılan cennetin kapısından. Titrek bir ses tonu ile merhaba dedi güzel kız. Sanki delikanlıyı bir huri meleği çağırıyordu. Cennet kapısından içeri davet ediyordu. Yani artık güzel kızın olduğu her yeri cennet gibi görüyordu. Aşkla bakan gözleri. Güzel kızın gözleri delikanlıyı çok etkilemişti. Çünkü o güzel gözleri cennetin penceresiydi. Ancak kalp gözüyle bakanlar görebilirdi sevgiyle döşeli gizli aşk cennetini. Güzel kızın yanındayken cennetteydi delikanlı. Varlığı cennetse yokluğu da cehennem olacaktı. Kısa sürede bunun farkına varıp umutsuzluğa kapıldı. Güzel kızdan uzaklaşarak kendini yağmurun altına attı. Aşkın olmaktansa yağmurda ıslanmaya razıydı. Oysa bilmiyordu ki yağmurun altına çıkartan aşktı. Delikanlıyı içine almıştı aşk girdabı. Başını çevirip güzel kızın gözlerine baktı. Güzel kız da bir şeyler hissediyordu ona karşı. Aralarında 5 metre kadar bir mesafe vardı. Ama bakışlarındaki yakınlık ikisini de sımsıkı sarmıştı. Güzel kız delikanlıdan bekliyor ilk adımı. Utana utana güzel kızın yanına yaklaştı. Aralarındaki 5 metre mesafe yok denilecek kadar azdı. İkisi de suskun, sadece bakışlar ifade ediyor bu büyük aşkı. Oysaki delikanlı dile getirebilirdi duygularını, şair ruhluydu yani, duyguların tercümanıydı. Bir şairi bile susturmuştu bazı duyguları. Oysa anlatacağı çok şey vardı, eğer bu kadar çok utangaç olmasaydı. İlk defa tatmıştı bu duyguları. Belki de ilk olduğu için bu kadar çok utanmıştı. Bu konuda tecrübeli değildi delikanlı. Bu duygularla hiç tanışmamıştı. Yani acemi bir aşıktı. Güzel kız da delikanlıdan farksızdı. İkisi de söyleyemediklerimi gözlerimden anla dercesine içten gelen sevgiyi yansıtıyordu sevdalı bakışları.
Ve birden birkaç kişinin kahkaha sesi bu büyüyü bozmuştu. Epey bir zaman geçmiş, yağmur bile durmuştu. Ama bunu fark eden olmamıştı. İkisi de çok utanmıştı. Üzerlerinde alaycı bakışlar, karşılarında dalga geçen arkadaşları. Delikanlı bu duruma çok sinirleri. Bir anda o masum bakışları değişti. Yumruğunu sıkarak zapt etmeye çalışıyordu kendini. Yakalarından tutarak kesin lan gülmeyi diye bağırdı. Namusu gibi görüyordu sevdiği kızı. Hemen gülmeyi kesip özür diledi arkadaşları. Çünkü delikanlıyı çok iyi tanıyorlardı. Bu tarz şakaları kaldıramazdı. Onlar gibi imarlı ve güvenli bölgelerde değil, isyankar sokaklarda yetişmişti. Onlar gibi baba parası yemez, kişiliğinden taviz vermezdi. Bunu da arkadaşları çok iyi bilirdi. Kısaca şişamataya alınacak bir adam değildi. Ve içlerinden birisi hep beraber sinemaya gidelim mi dedi. Delikanlı buna çok sevinmişti. Aslında sinemaya gitmek hobilerinden biri değildi. Ama güzel kızın yanında olmasına vesile olacağı için sadece o gün için sinemayı sevmişti. Ve hep beraber sinemaya gittiler. Düşünceli ve dalgındı delikanlı. Ne yapıp ne edip güzel kızın yanına kendisi oturmalıydı. Bu o kadar da zor olmamıştı. Çünkü güzel kız delikanlının yanından hiç ayrılmamıştı. Meğer o da istiyormuş. Delikanlının yanına oturmayı çok istiyordu. Ellerini güzel kızın omuzlarından atmayı, duygularını bile ifade edemeyen mahcup delikanlı güzel kızın omuzlarını, ellerini nasıl atacaktı? Bu iş cesaret mi gerektiriyordu yoksa ustalık mı? Ustalık yoktu ama cesareti vardı. Ama utangaçlığı da cesaretini yıkmıştı. Güzel kız delikanlının utangaç olduğunu anlayıp kendisi delikanlının omuzlarını, ellerini atınca işte o anda cennetin tüm kapıları sonuna kadar açılmıştı. Bir şair edasıyla güzel kızın kulağına fısıldadı. Birkaç kelimeyle sığdırdığı aşkını. Seni seviyorum canımın canı. Güzel kız da ben de seni seviyorum dedi. Güzel kız delikanlının omzuna yaslanmış başını. Delikanlı hiç bu kadar mutlu olmamıştı. Bedeni sinema salonundaydı. Ruhu aşk cennetinde prens tahtındaydı. Ve güzel kıza vermişti prenseslik tacını. Ve yine birden başladı gülmeye. Her ikisi de çok şaşırmıştı çünkü komedi filmine girdiklerini unutmuşlardı. Filmi yarıda bırakıp çıkıp gittiler. El ele tutuşup çocuklar gibi koşuyorlardı. Aslında buna koşmak denilmez. Mutluluktan uçuyorlardı. Hani bir insan ölünce sadece inancıyla birlikte mahşere kadar gider derler ya.
İşte bu da öyle bir şey diyecek. Ölümsüz sevda dedikleri de bu olsa gerek. Delikanlı ölümsüz olan bu sevdasını kaleme alıp kağıda dökerek ölümsüz kıldı. Zaten söküp atamazdı kalbinden işlenmiş sevdasını. Bunu en iyi ben bilirim çünkü o delikanlı benim.